Merhaba, ben pilates eğitmeni Elçin Demirel. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi squat egzersizleriyle yine bir aradayız. Bugün yine kalçamızı sıkılaştırıyoruz, toparlıyoruz ve gerçekten ders sonrasında çok kısa sürede farkı hissediyoruz. Bunu düzenli yapıyoruz bu hareketleri. Bugün biraz daha zorlaştıracağız. Seviye seviye arttırıyoruz çünkü. İhtiyacımız olan ağırlıklar, evet, bu ağırlıkları topuklarımıza yerleştireceğiz. Biraz daha hareketi dinamikleştireceğiz, farklılaştıracağız. Ağırlıkları yatay bir şekilde, evet, yere koyuyorum. Çünkü ayaklarımı birazdan üzerine yerleştireceğim ama şu anda değil. Önce normal bir ısınma. Kalçamı geriye doğru iterek yandan görüyorsunuz beni. Karın içeride her zaman olduğu gibi. Dirseklerimi dizlerime değdirmeye çalışıyorum. 10, 9, 8. Zorlayıcı egzersizlere hemen başlamak olmuyor tabii. Kolayından başlıyoruz önce. 3, 2, son. Şimdi yanları açıyorum. Henüz ağırlıkları kullanmıyorum. Ayak parmak uçları yanlarda. Şimdi iyice oturarak nefes al. Kalçanı iyice aşağıya göster. Nefes al, ver. Her gün düzenli yaptığımızda göreceğiz ki aşağı bakan kalça yok. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Şimdi bacağımızın tamamı ısındı. Evet. Ağırlıkları eşit bir şekilde koyuyorum ve topuklarımı üzerine yerleştiriyorum. Burada kalça hizasında bacaklarım. Çok kapatmayın. Çok fazla da açık olmasın. Burada şimdi oturuyorum, iyice çömeliyorum. Yavaşça kalkıyorum. Otur iyice. Kalk. Burada tamamen kalçanızı aşağı indirmenizi istiyorum ama dizleri öne almamaya çalışın. Yanlardan beni görüyorsunuz. Hızlan. Evet. Ağırlığa alıştı topuklar. Sanki topuklu ayakkabı üzerinde squat yapıyor gibi düşünün. Nefes. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son kez. Evet, nefes nefese kalıyoruz. Neden acaba? Şimdi hem üst bacak kasını da kuvvetlendiriyoruz burada. Yine topuklarımda. Burada dışa açtım. Da kısa kısa önce. Hafifçe yaylan. Kalça aşağıya doğru. Kısa kısa 10, 9, eller kasıklı olabilir. 7, 6, 5, 4, 3, 2, kal burada. Kal. Sağ bacağı çek, uzat. Çek, uzat. Çek. Sol zorlanıyor. Nefes. Son 3. Acıyor biliyorum, bırakma. Son kez. Ve dinlen. Evet. Tam topukta değil. Ayağımızın tam şu çukur kısmında ağırlıklarını oraya yerleştirirsek çok iyi olur. Bunun yerine ne kullanabiliriz? Sizi çok zorlamayacak bir şey. Havluyu ikiye katlayıp küçük havluları koyabilirsiniz. Ağırlık yerine daha ne olabilir? Yani kendiniz üretebilirsiniz aslında. Şu anda benim aklıma gelmiyor ama birçok şey olabilir gerçekten. Şimdi biraz daha kalçayı aşağıya indirerek burada yapacağız. Dik durdum, nefes al. Tam çömelme. Evet. Yani tam olarak çömeliyoruz. Nefes al, ver. Al, ups, ver. Nefes. Dengede durmak lazım. Al. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Yarım kaldım burada, tam değil. Şimdi sol bacak. Git, gel. Git. Sağ diz bükülü. Bütün ağırlığım burada. Nefes. Son 3, 2, son kez. Ve bırak. Süper. Şimdi önde. Aslında bir tanesini kullanmamız yeterli. Normal yine squat yapacağız. Bu sefer yine iyice çömelerek bacaklarımı kalçadan biraz daha fazla açıyorum. Nefes al. Yine tam çömelme pozisyonu.
Zaten squat egzersizi demek çömelmek. Evet. Son 5, 4, 3, 2, son. Burada şimdi sol ayağımı kendime doğru çektim. Sabit duruyor. Sağ önde ileri götür, çek. İleri. Sağ bacak hareket ediyor, dizimi. Evet. Öne doğru itiyorum ağırlığı. Sadece çorabınızda da bunu yer kaygansa kaygan zeminde yapabilirsiniz. İlla ağırlık kullanacağım ya da bir şey kullanacağım gerek yok. Hareketleri biraz zorlaştırmak ve vücudu şaşırtmak gerekiyor. Son 3, 2, son kez ve bırak. Gerçekten şu anda hem terledik hem yağ yakımı var. Metabolizma hızlanıyor hem de kalçamızı yukarı kaldırıyoruz. Harika. Yine bir 10 tane squat yapıyorum. Nefes al. Hep kalça geriye. Dizlerimi asla öne almıyorum. 5, 4, 3, 2, son kez aşağıda kal. Sağ bacağını hizala. Tam kalça hizasında olsun. Sol. Git, gel. Evet. Git. Dediğim gibi parmak ucunda gidip gelebilirsiniz. Biraz daha kalça geriye. Otur. Son 3, 2, son kez ve bırak. Dizlerini çek. Biraz kalça rahatlasın. Son. Şimdi bir adım öne attım. Sol bacak önde. Sağ geride. Burada şimdi koşar gibi düşünün. Evet, ayağımı yerde sürüklüyorum. Yine ağırlıkla sağ bacak itiyorum. Gel. Nefes al. Çek. Şöyle hizala. 10, 9, diz bükülü, öndeki diz bükülü, çok ileri doğru değil. Dediğim gibi kalça hep geride. Dengeyi kontrol et. Son 5, 4, 3, 2, kollar hareketli. Son kez. Ve bırak. Güzel. Yandı. Şimdi diğer bacak. Evet. Sağ bacak önde. Oturur gibi hafifçe sol ağırlık ayağında. Tam koşucu pozisyonu, nefes al. Geriye doğru iterken sol kolu öne getiriyorsun. Sol bacak geri. Çek. Sol. Çek. Kalçanı itebildiğin kadar it. Nefes. 10, 9, 8, 7, 6, 5, denge, 4, 3, kalça kalkmak istiyor. İzin vermeyin. Son kez ve harikasın. Evet, çok kısa sürede ne kadar etkili bacakların çalıştığını ve kalçanın dikleştiğini göreceksin zamanla. Evet, burada şimdi yanlara doğru bir esneyelim. Sağ bacak, sol bacak. Evet. Karın içeride. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Şimdi öne doğru eğil. İyice ellerini yere doğru bastır. Kalçayı geriye doğru itebildiğin kadar it. Hafifçe sağa doğru. Kalçamız biraz rahatlasın. Hafifçe sola doğru. Evet. Şimdi ortaya geldim. Avuç içlerinizi yere basabiliyorsanız süper. Başınızı salın aşağıya. Derin bir nefes al. Nefesi verirken karnını içeri çek yavaş yavaş. Omurlar tek tek yerine. Kollar yukarı, nefes al. Ver aşağıya. Nefes al yukarı. Ver aşağı. Son kez. Şimdi üst bacak kasını tabii çok fazla çalıştırdık. Onu rahatlatacağız. Evet, elimi ayağımı aldım. Topuğumu şöyle yandan göstereyim. Tam düz duruyorum. Ne öne doğru ne geriye. Dizim aynı hizada. Hafifçe topuğumu kalçama doğru yaklaştırıyorum. Üst bacak kasının iyice gerildiğini, uzadığını hissedin. Duvara dokunabilirsiniz burada. Ya da dengede durmak için bir sandalye olabilir.
Yavaşça bıraktım. Şimdi sol. Evet. Ne öne ne geriye doğru. Dik durdum. Şöyle dizlerinize bakabilirsiniz. Hizalayın. Yavaşça bırak. Hafifçe salla. Ve diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.